Allah'ım, sana sığınıyorum. Ben zayıfım. Ve baştan çıkarıcı şeytanların fitnesi karşısında senden başka bir sığınağım yok. İşlerde gösterdiğim başarı ve kalpleri kazanma yeteneğim senin sayende. Sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum Rabbim, hiçbir zaman beni kendi halime bırakma. Rabbim, kurulan tuzaklara düşmekten beni koru. Senden başka bana kim yardım edebilir?
Rabbim, dergahına pak ve temiz olanları alırsın. Günahkarları da tövbe etmeleri halinde rahmetinden uzak tutmazsın. Ey iyilerin ve kötülerin Rabbi! Hem iyiler hem de kötüler senin rahmetine ve ihsanına muhtaçlar. Şu halde hem iyileri hem de kötüleri sevecek bir kalp ver bana. Andolsun ki sana düşman olanları sevmeyeceğim. Rabbim, senin rahmetine ve yardımına muhtacım. Muhtaç kullarına yardım edenler gerçekte sana yardım eder. Senin dostluğunu kazanır. Şüphesiz güvenilecek en iyi dostluk da budur.